Ya bak tek başına yapamayacaksın. Bırak yardım edeyim.
Ya bırak, sinirlisin sen, istemiyorum.
Tamam tamam geçti bak bak. Geçti.
Bakayım gözüne iyice. Tamam gel.
Bu yüzüğü alıp da hemen parmağına takmasaydın sen de.
Aa, yalancı, geçmemiş siniri. Çekil.
Ver.
Yıkasaydın.
Bu yüzük buradan çıkacak.
Tamam çıksın da parmak kalsın bari, bırak. Daha eşyalarımı toplamadım.
Yarın gelip toplarsın hadi.
Mete. Öykü Hanım.
Geç içeri geç çabuk.
Yüzük böyle çıkarılır. At şunu çöpe.
Ben niye atıyorum be, sen at.
Senin atman lazım.
Niyeymiş?
Öyle.
Of iyi, ver şunu. Bileklik düğmen takıldı, çıkar şunu. Çıkar şunu.
Öykü Hanım.
Aa, ne zaman geldi, çabuk çıkar şu ceketi, çıkar ceketi.
Mete.
Ya Allah kahretsin Ayaz, çıkar şunu.
Üstümden inersen çıkaracağım.
Öykü Hanım.
Uğraşıyorum.
Acele et.
Olmuyor.
Ayaz!